Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde coğrafi işaretli Kırkağaç kavunu hasadı başladı. Hasat çalışmalarını yerinde incelemek amacıyla Kırkağaç'a giden Manisa İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk, üreticilerle birlikte kavun hasadı gerçekleştirdi. Hasat çalışmalarına ilişkin açıklamalarda bulunan Öztürk, coğrafi işaretli Kırkağaç kavununun hibrit değil yerli olduğuna dikkat çekti.
Ülkemizin %5'lik kavun üretimi ilimizde yapılmakta. İlimizin de önemli bir kavun üretim merkezindeyiz şu anda. Kırkağaç ilçesinde Kırkağaç kavunuyla, tescilli kavunuyla meşhur Kırkağaç ilçemizde işte atadan gelen tohumlarla üretilen kavunlarımızı bugün hasat ediyoruz. Artık sofralarla buluşmak üzere yola çıkacaklar. Üreticilerimiz hakikaten büyük bir emekle üretiyorlar. Kendi tohumlarını da kullanıyorlar. Burada gördüğünüz işte tescilli Kırkağaç, coğrafi işaretli Kırkağaç kavunu ve kış aylarında da depolarda muhafaza ederek uzun süre sofralarla üreticilerimiz bu kavunu buluşturuyorlar.
Manisa'da kavun ekimiyle ilgili verileri paylaşan Öztürk, kavunların özel bir yöntemle asılarak muhafaza edildiğini belirtti.
Kırkağaç'ta üreticilerimiz bunları özel bir teknikle, iplerle asarak kış aylarının sonlarına kadar sofralarla buluşturmak üzere asmış olacaklar. Dolayısıyla 30.383 dekar bir kavun alanına sahip ve 77.000 tonlara yakın bir kavun üretimi yapan ilde ve bu ilin önemli kavun çeşidini hasat etmekteyiz. Ben tüm üreticilerimize, tüm kavun üreticilerimize hayırlı ve bereketli bir sezon diliyorum.